Niye fakir gibi çay içiyorsunuz?
Abi hem zenginlik hem fakirlik var.
Pablo, arkadaşlara mojito ikram et.
Si senyor.
Mojito, mojito.
Usta ortaya havyar da yaptıram.
Lan siktir git. Şimdi ben size zenginliği anlatacağım.
Para ömre ömür katıyor. İngiltere'de yapılan araştırmaya göre zenginler fakirlere oranla 9 yıl daha uzun yaşıyor.
İlk fakirlik izle. Fakirliği de mi var bunun?
Aynen abi, fakirlik bölümü de var.
Bir Pringles olmuş 15 lira.
Tamam.
Pringles ya, cips ya. Lan bu ülkenin yarısı Pringles en son Cem Uzan dönemindeydi.
Onlar araştırmışlar. Biz de ne kadar lazım 4 kişilik bir aile için? 7.000 lira.
<laughs> O ne oğlum?
Bir de fakir düğünü var bak.
İstanbul'da trafik varmış. Bana ne?
Millet fakir şey bıraktı, o karanfil ben gül bıraktım.
Ben fakir bir ailede meydana geldim. Babam bana sürekli oku oğlum, bizim çektiklerimizi çekme diyordu. Okudum, bankacı oldum, nezih, güzel bir semtte evimi de aldım. Her şey iyi güzel gidiyor derken bir baktım alışveriş bağımlısı olmuşum. Efsane cuma, harika cumartesi, şahane pazar falan derken ne kadar kim sokum alet varsa hepsini eve doldurdum. Lambasından prizine, saatinden robot süpürgesine, evdeki her şey akıllı olmuştu. Lan bir baktım evdeki tek geri zekalı ben kalmışım. Hayvan gibi maaş alıyorum ama her ay eksideyim. Alışveriş sitelerinin finansal kölesi olmuştum resmen.
Bak ben bir asgari ücretle 4 tane boğaz bakıyorum. Millet diyor ki asgari ücrete zam gelsin, zam gelsin. Bu ülkede yoksulluk sınırı ne kadar biliyor musun?
Ailede aldınız mı? Aldım.
8000 TL. Yani %300 zam alsan yoksul bile sayılmıyorsun. Bu ülkede yoksul sayılmak için 3 maaş bile yetmiyor. Asgari ücrete zam yapsalar ne olacak? Hani eşim de sağ olsun arada temizliğe gitmese resmen açlıktan öleceğiz.
Ben öğrenciyim abi. Şehir dışında okuyorum. Arkadaşlarla buraya geldik. 2+1'e de 8 kişi kalıyor. Ümit de var. 9 kişi kalıyorduk. Daha birkaç ay oldu olmadı bu online eğitim dalgası çıktı. Herkes evine gitti, memleketine gitti. Ben otobüs biletini alamadım, gidemedim. Arıyorum diyorum oğlum kirayı gönderin, ben burada aç kaldım. Piçler diyor bana ne senden, bizim ne bok alacağımız belli değil. Nasıl ödüyorsan öde diyorlar. Ben de bir çözüm buldum. Odanın birini kiraya verdim internetten. Bunu böyle şey gibi düşünün, böyle hani Airbnb gibi düşünün ama genelde çiftler geliyor. Fiyatları da uygun. Seansı 100, saati 100 lira. Gecede 500.
Dedim bu böyle olmaz. Girdim müdür odasına. Müdür bey dedim benim maaşım yetmiyor. Bana zam yapmanız lazım. %20 yeter mi dedi. Vallahi dedim yeter. Ondan sonra al sana 110, al sana 120 dedi. Adam bana o hareketi yaptı ya. Benim beynime kan sıçradı. Görevimden affımı talep ediyorum lan dedim. Vurdum kapıyı çıktım. Bana iş mi yok lan? Gider daha iyisini bulurum dedim.
Bulamadım. Ben de ne yapayım? Gittim bir kredi çektim. Ufak şirin bir kafe açtım. Zaten benim hep hayalimdi. Ben tabelayı astım. Bir hafta sonra Wuhan'da bir kelle paçacıda mevzu patladı. Virüs virüs dediler. Ben tabii 4-5 ay direnmeye çalıştım. En son baktım yapamıyorum. Evi sattım. Kredi kapattım. Dükkanda kalırım dedim. Bir ay sonra zaten tüm mekanlar kapandı. Devredemedim. Öyle bir salak çıkmayınca o da gitti. Şu an işte en son sokaklara düştüm.
Fakir adam ne yer? Yağ yer. Ekmek yer, yağ yer, tütün içer. Tütünü yasakladılar lan. Bu kadar mı salaksınız? İş yerinde bir sigarayı 5 kişi dönüyoruz. Hayır, biri görse yanlış anlayacak. Altına gideceğiz. 16 sene yatarı var içiciliğin ya. Şu oğlum ne yapıyorsunuz lan? Kavga etmeyin. Lan ne biçim konuşuyorsun lan şerefsiz?
Geç lan. Abi evde zeytin yok, peynire kapak yok.
Çık lan sene!
Ya kusura bakmayın, fakir çocuğu işte. Onlar da böyle eğleniyor.
Lan buraya böyle bırakıp gitmişler ya. Abi kusura bakmayın, 8 aydır vakit bulamadım. Bir şey ikram edeyim abi, ne içersiniz? Bir keresinde amcam gelmişti Almanya'dan. Gel lan dedi, sana döner ısmarlıyorum. Gittik. Lan baktım döner etten yapmışlar. Ben de zannediyorum tavuk döner yiyeceğiz. Meğer etten de yapılıyormuş. Biz ne bilelim abi, biz görmedik ki hiç. Bak sana bir şey diyeyim mi? Türkiye'den az 40 milyon insan et dönerin tadını bilmiyordu. Bak yemin ediyorum.
Vallahi aslına bakarsan önce mi daha fakirdim, şimdi mi daha fakirim bilmiyorum. Şimdi cebimde 5 kuruş para yok ama kafam rahat. Millet yaygara yapıyor. Yok dolar indi, euro çıktı, ons bana girdi. Benim <laughs> ne bile değil. İsterse dolar 50 lira olsun. Yok ki. Fakirliğin de böyle güzel yanları var. Artık Night'taki NPC'ler gibi bütün gün burada duruyorum. Eskiden sanat filmlerine tonla para harcardım fakirlerin hayatını görün diye. Şimdi hayatımın kendisi Nuri Bilge Ceylan filmi gibi olmuş. Bütün gün böyle uzaklara mal mal bakıyorum. Zaten bura Türkiye. Hiçbir şey olmasa bile kesinlikle bir şeyler oluyor. Sıkılmıyorsun.
Adama diyorum ki fakirim, diyor ki cebinde 2000 liralık telefon var. Al var, he var. Ya ben bununla PUBG oynayamıyorum ya. Kasıp kasıp kasılıyor ya.
Ya bir de bu çıktı gerçekten ya.
Adam vuramıyorum.
Cep telefonunu zenginlik göstergesi olduğunu falan şey yapıyorlar, savunuyorlar. O röportajlarda görüyorsunuz ya sürekli bir şey konuşuluyor. Bir anda konu cep telefonuna geliyor anlayamadığım bir şekilde.
Ya sırf iPhone çıksın diye Çağrı Taner'in bütün çekilişlerine anamı bacımı bütün sülalemi etiketliyorum ya. Ya ben mahallelere düşecek adam mıydım? Ar namus şeref kalmadı ya. Telefon mu? Alma bu telefonu kırarım.
Fakirliğin tek sıkıntısı yetersiz beslenme. Saçım sakalıma bak.
Ona girme Altan yayın açmazsın. Yok zaten konuşmuyordum ya bilerek.
Beslenemediğim için keçe gibi. Ama adalet yok. Adam mesela köpeğine kilosu 80 liralık mama yediriyor. Onu yesem ben de saçım sakalım parıl parıl olur. Aa bak 5 liralık mama yiyorum. Şurada ya belediye de atıyor ya. Ama buna da şükür yani. Bunu da bulamayan var. Eskiden çift çekilmiş Kenya kahvem olmadan uyanamam diye düşünüyordum. Ama şimdi güneş doğunca sike sike uyanıyorsun. Demek ki keramet kahvede değilmiş. Güneşteymiş.
Ya bu zenginler vintage diye eski püskü şeylere dünya kadar para veriyor. Ya benim evin her tarafı vintage. Gel kardeşim çek al. Vintage leğen, vintage lavabo, vintage çeşme, vintage çaydanlık. Al vintage süpürge, vintage soba, vintage avrat. Benim evde her şey vintage ama para etmiyor.
Abi parasızlıktan kaç aydır boğazımdan et, süt, yumurta, yoğurt hiçbir şey geçmedi abi ya. Resmen vegan oldum ben ya. Bu ülke beni zorla vegan etti abi. Bak abi bak sana göstereyim ne yediğimi bak bak. 3 öğün noodle yiyorum ben abi. Bütün gün noodle yiyorum abi. Bu yenilir mi ya? Sabah akşam ben bunları yemekten beynim çürüdü gitti benim ya. Abi gençler ölüyor ölüyor. Gençler artık bitti bitti bunlar yüzünden abi. Anladın mı? Biz ölüyoruz bitiyoruz. Bize yardım edin abi. Allah aşkına bak bak bak. Bak görüyor musun abi bak nasıl dökülüyor görüyor musun abi sen bunu? He? Yeter abi biz bittik bittik. Beynimiz çalışmıyor artık bunları yemekten ya.
Ben şimdi sokakta yaşıyorum. Adam bana diyor ki sokağa çıkma yasağı var. Bana 3000 lira ceza yazıyor polisler. Kardeşim benim evim sokak olduğuna göre ceza yememem lazım benim. Kabaca bir hesap yaptım. Yaklaşık olarak devlete 300-400 bin lira kadar borcum var. Ama zaten ödemeyeceğim için sorun yok. Sabaha kadar yatsınlar. Hatta bu polislerin WhatsApp grubunda benim kimliğim dolaşıyor. Kotası dolmayan bana ceza yazıyor. Ya yazsın, burada bile değil. En fazla size gelirler. Benim de bir tane battaniyem var, alamazlar. Çünkü aynı eşyadan iki tane oldu mu birini alabiliyorlarmış. Sıkıntı yok yani. Lan size bırakın lan sosyal mesafeyi. 5 metre uzakta duruyorsunuz. Bu mu mesafe? Tamam anlıyorum kardeşim, kokuyorum ama sokakta yatıyorum, çok normal. Bak bak 5 tane maske takmış. Kardeşim ben de kokudan rahatsız oluyorum. Mesela yatıyorum, suratımda bir sıcaklık. Köpek şarı şarı suratıma işiyor. Sahibi de yavşak demiyor ki oğlum bu insan bunun üzerine işenmez ya, ondan sonra mevzu patlıyor. Hadi goldenlar neyse iki toka çekiyoruz gidiyorlar ama pitbulllar anamızı ağlatıyor.
Aslında bu devirde en güzeli ne biliyor musun? Kendine bir sugar daddy bulacaksın. Ah ne güzel, ekmek elden su gölden rahatına bakacaksın.
Şahin, ben işe gidiyorum.
Tamam aşkım. Hadi kolay gelsin. Dikkat et kendine bebeğim.
KYK bursuna başvurdum abi. Yemeği, içmeyi, faturayı, maturayı oradan ödüyorum. Bu KYK bursu çiğ köfte gibi abi. Yerken tatlı, çıkarken adamı resmen yakıyor. Ama Allah kerim yani artık onu o zaman düşünürüz. Ne bak yani aç mı kalak? Abi 2 dakika kessenize ben kapıya bak gelsem olur mu ya? Yani gideyim geleyim hemen. Hoş geldin abi. Ali yenge. Şöyle geçeyim. Yalnız çekim yapıyoruz da sessiz olsanız olur mu? Kolay gelsin.
Ulan zamanında bizim iş yerinde Selçuk diye bir çocuk vardı. Geldi böyle, Mahsun dedi bak Bitcoin 19 bin dolar olmuş. Bütün paranı bas. Bir ay
Mantıklı ama değil mi ya? Oda kiralamak falan böyle Airbnb <laughs> mantığıyla.
sonra 100 bin dolar yatırım tavsiyesi değildir dedi. İşte salak kafam, dinlemedim onu. Bak çocuk şimdi YouTube'dan paranı koyuyor. Ben de gelmişim burada sikko bir şeyin üzerinden size gelip röportaj yapıyorum. İşte hayat. Vallahi inşallah bugünleri atlatacağız. Britney Spears bile 2007'yi atlattıysa inşallah ben de bu dönemleri atlatırım diye düşünüyorum. Hayırlısı bakalım artık.
Kadını yakalayamadım ya. Yakaladım da amına koyayım. Ne diyeyim kanka? Ne dememi istiyorsun? Yakaladım muhabbeti. Ne demem <laughs> gerekiyordu yani orada?
Oğlum çocuğu. Puh! Lan bu zenginler var ya, bunlar bak görüyor musun? Bak milyonluk araca binmiş, çek çek o çek. Buna oğlum çocuk. Bunlar hep bize böyle yapıyor. Sırf fakiriz diye. Puh! Üstüm başıma bak ne oldu.
Bu ne lan? Nerede lan o zenginlik?
Zengine de bakalım. Ah, Berke Prime'de olmuş. Hoş geldin aramıza. Teşekkür ederim. Set. Wanderer mı? İkinci ayını kutlamış. Şimdi ikinci aya 10 ay sonra bakalım demiş. İkinci ayımız kutlu olsun. Çok teşekkür ederim. Hala arıyor mu? Arıyor galiba ya. Beyaz. Enes. Melih.
Alo, bulmadı hala ya.
Arıyor mu kanka? Ha, okey okey.
Evet arıyor.
Ben bu konuma gelebilmek için neler çektim haberiniz var mı? Bende ne insanlık kaldı, ne haysiyet kaldı, ne ar namus kaldı, hiçbir şey kalmadı. Acımasız olacaksın. Hak yemeden zengin olunmaz. Ha bak mesela sokakta tüy bitmemiş bir yetim bulayım. Elindeki var ekmeğe kadar alırım. Atalarımız ne demiş? Acıma yetime. Küçükken böyle ailece otururduk, televizyon izlerdik. Ben o filmlerdeki zenginleri görüp işte bak baba büyüyünce ben de böyle şerefsiz olacağım derdim. Şimdi sizin bu çektiğiniz video var ya, onu gören çocuklar beni gösterip işte ben de böyle şerefsiz olacağım diyecek.
Şimdi ben kısa yoldan nasıl zengin olurum, milleti nasıl tokatlarım diye düşünüp duruyordum. Bu bir tane mega holding vardı. 50 liralık siteyi 5000 liraya iteliyordum. Onlar da diğerlerine iteliyordu. Oradan sakalımı alıyordum. Belli bir zaman sonra kesmedi bu beni. Dedim ki şu internetten çiftlik miplik olaylarına gireyim. Tam o sırada bizim Tosun payge doldu. Kaçtı gitti.
Ben kendim bildiğim bileli baba parası yiyorum. Kocaman da söylüyorum yani ne olacak? Başkasının malını mı yiyorum?
Aga bu şaka mı ya?
Ben bundan önce amcamın bir tane şirketinde C olarak çalışıyordum.
Oynayalım oynayalım.